Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Klanlarda binalar kaç puan getiriyor arkadaşlar? Şimdi başlamadan önce şöyle söyleyeyim, puanı oynamayın arkadaşlar. Yani ben çok gördüm 150-200 puana sahip insanların 800-900 puana sahip köyleri yendiğini. Çünkü size sadece puanı oynayıp asker basmıyorlar ve sonrasında ne oluyor? Kaybediyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi help.klanlar.org wiki puan tablosu, klanlar puan tablosu derseniz ulaşırsınız arkadaşlar. Tam adres böyle. Seviye 1'de arkadaşlar gördüğünüz gibi getirecekleri puanlar ana bina, kışla, ahır, atölye, şu inanç şeyi neydi? İşte adı aklıma gelmedi ya. Misyoner, akademi diye geçiyor. Şu neyin işaretiymiş bunu bilemedim. Demirci, şövalye. Böyle arkadaşlar. Birinci seviyede 10, ikinci seviyede 2 puan, üçüncü seviyede 2 puan. Böyle gidiyor. Bak 20 puan getiriyormuş. Görüyor musunuz? Bu neydi? Neyin işaretiydi bu? Bunu bilemedim. Böyle arkadaşlar. Kaç puan getirdiklerine buradan Sur 20. seviyede 43 puan getiriyor. Şu neymiş? 107 puan 20. seviyede. Hangisi? Evet. Ahır 20. seviyede 107 puan getiriyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın.